Rumların kötü çocukları EOKA. Senden habersiz binlerce insanı öldürdü. Sen de burada geziniyorsun.
Liderler düşerse halk düşer diyorum. Adamı aşk kuyruğundan kendi cemaatinin ortasından kaybediyorlar. Bir tane de göreniniz yok.
Beril'den sonra seni de öldürmüş olurum.
Benim naçiz vücudum da toprak olacaktır. Bu ada ilelebet canını buraya verenlerin yurdu olarak kalacaktır.
Savaşlarda öncelikle en günahsızlar ölür.
Bu sefer ele geçirmeye çalışmak yok. Gördüğümüz yerde öldüreceğiz.
Rauf'u almanız kabul edilemez.
Öldüğümde heykelimi dikecekler. Yaz bunu bir tarafa.
Samson!
Bir Zamanlar Kıbrıs, Perşembe günü TRT 1'de.